Selam arkadaşlar. Mina'dan selam. Evet arkadaşlar, bugün çok gezdim ve çok yoruldum. Gittim bugün pasımı aldım arkadaşlar, Deutsch pasımı. Sabahlan çıktık. Çak geldik saat 4'te. Azıcık dinlendim arkadaşlar. Bir saat kadar yattım, gene kalktım. Gittim gene parka gezinmeye. Bu mamam var ya arkadaşlar, beni çok gezdiriyor, bilirsiniz mi? Çok yorultuluyor beni bu talı. Evet. Bu talı beni çok yorultuluyor arkadaşlar. Ama çok da güzel gezdiriyor beni mamam. Getirdi beni mamam lukalala. Şarlandım, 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 yoruldum arkadaşlar. Çok gezdik. Sonra gittik erik topladık. Sonra geldik arkadaşlar, etmemiz gibi bir de bizim parkta da oturduk. Ve ben çok yoruldum arkadaşlar. Geldim eve, hemen duş yaptım. Neçin duş yaptım? Çünkü bıraktılar beni yere arkadaşlar. Bütün tekerlendim yerde. Bilirsiniz mi? Çok tekerlendim. Çok yoruldum arkadaşlar. Bütün kir içinde oldum. Bütün ellerim ağzım kir oldu arkadaşlar. Evet. Çok oynadım arkadaşlar. Ve mamam da hemen beni duşa soktu, yıkadı beni. Çıpı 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 mamam yıkadı beni. Oh, çok güzel rahatlattırdı beni mamam. Şimdi mamamı da yedim. Ne güzel bir tas da mamacık yedim arkadaşlar. Bisküvitle kasaydı. Şimdi azıcık da burada tekerleneyim, azıcık daha saatim gelsin. Çünkü benim mamam beni saatle yatırıyor arkadaşlar. Benim saatim var arkadaşlar. Ve saatle tatayım. Evet. Şu an bekleyiz arkadaşlar. Saat 10 olsun. Saat 10 oldu mu ben tatayım. İçak sabahlan kalkayım arkadaşlar. Tabii ki gece uyanayım sütüme ama çok çok da uyanmam arkadaşlar. Çok eskiden çok uyanırdım. Çünkü çok küçüktüm o zaman. Ama şimdikine artık büyüdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın nasıl tekerleneyim. Yorulmam lazım arkadaşlar. Rahat uyumam için mamam da böyle bırakıyor beni, biraz yorulayım. Evet arkadaşlar, ben tuttum yola gideyim. <laughs> Mina gel beri. Öyle arkadaşlar, anlayacağınız. De şu an bakayım yorulttularım kendimi. Spalnada tekerleneyim. Bu spalna bu arkadaşlar burada bizim. Ninemle ikimiz yatıyoruz. Nane ninemle. Söyleyeyim size. Burada çok büyük spalnamız var bizim arkadaşlar. 5 kişi yatabilirsiniz burada.
Biz ne güzel ninemle ikimiz tekerleniyiz burada arkadaşlar. Evet. Ben gece yatayım nane ninemle. Gündüz de benim mamam bakıyor. Gündüz mamam, gece ninem. Ne yapayım şimdi? Çok güzel geliyor bana arkadaşlar. Kaç kişi bakıyor beni bilirsiniz mi? Kaç kişi? Nane ninem bakıyor beni. Küçük anam Aslı bakıyor beni. Mamam bakıyor beni. Ben taa ne edeyim arkadaşlar? Üç tane kalı bakıyor beni. Ben çok şanslı bir bebek. İki tane de babam var. Bir babam var. Bir de babam var. Taa ne arkadaşlar? Var da var. Ben çünkü çok şanslı bir bebek. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl da böyle tatlıyım kendim bildiğim bile. De alkış da yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada öğrendim ben bir yapma. Görüyorsunuz mu ne abi? Mina. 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 Yap bir hadi.
Mina,
yap bir. <clears throat> Söyle ona yapsın bir.
Mina, bir yap. Beni çekme.
Aa, seni çekmeyeyim zaten. Mina, hadi yap bir.
Bir ne?
Bir yap kızım. Yapmayacağım arkadaşlar. Dobra bir yere. Yapmayacağım arkadaşlar. Canım istemeyi vazgeçtim. Evet. Haydi bırakın beni artık çizgi filmimi seyredeyim te. Görürsünüz, bu da benim yatağım, geceni yatayım arkadaşlar. Bizde iş koş ona koş. Evet, burada da çizgi filmimi seyredeyim te. Haydi arkadaşlar, size iyi geceler. Ben artık uyuyacağım. Saat 10'a 10 dakika kaldı. Bay bay.